Merhaba sevgili çocuklar, bugün sizinle HÜRKUŞ'LA GÖKLERE ÇIKMAYA HAZIR MISINIZ metninin etkinliklerini cevaplayacağız. Hazırsak başlayalım. Hazırlık çalışmalarında çalışmak ve başarı arasındaki ilişki hakkında arkadaşlarınızla konuşunuz demiş. Çalışmak ve başarı arasında çok yakın bir ilişki vardır. Başarı ancak çalışmanın sonucunda elde edilir. Yani çalışmak başarılı olmanın bir ön koşuludur. Peki metnimizi bir kere okuyun. Sonra etkinliklerimize beraber geçelim. Hem de zamanı iyi kullanmış olalım. Peki artık etkinliklerimize geçebiliriz. Birinci etkinlikte zanaatçıların veya resim, heykel sanatlarıyla uğraşanların çalıştığı yer atölye. İkincisi tasarlanan ürünün tanıtım veya deneme amacıyla üretilen ilk örneği model. Bir neslin kendinden sonra gelen nesle bıraktığı şey miras. İnsanlığın ihtiyaçlarını karşılamak için iyi bir estetik tasarım ile en az maliyetle en yüksek verimlilik ve güvenlikte teknoloji veya sistem geliştiren kimseye mühendis denir. Davranışları çabuk ve kesin olana cevval denir. Yeni bir buluş ortaya koyan, icat eden kimse mucit. Şaşılacak kadar değişik yedide müthiş. Sekiz. Çekicilik, biçim, görüş, durum, konuşma ve davranışlarıyla hoşa giden, beğenilen şey ise sekizde cazip. Peki bu kelimelerden dördünü cümle içinde kullanınız demişiz. Mühendisler yeni köprünün inşaatına başladı. Birinci cümlemiz. Bu arabanın yeni modelleri ülkemize, ülkemizde üretiliyor. İkinci cümle. Bu araba çok cazip fiyatlarla satışta. Üçüncü cümle. Babam atölyesinde yeni masa yapıyor. Dördüncü cümle. Mühendis, model, cazip ve atölye kelimelerini cümle içerisinde kullanmış olduk. Soruları metne göre cevaplayacağız. Aslan odasını neye dönüştürdü? Aslan odasını küçük bir atölyeye dönüştürdü.
Aslan'ın takım arkadaşları kimlerdir? Aslan'ın takım arkadaşları Mehmet, Zeynep ve Eren'dir. Maceranın ilk filmi nedir? Maceranın ilk filmi Aslan Hürkuş Kayıp Elmas'tır. Aslan'ın ve takım arkadaşlarının ikinci görevi nedir? Aslan'ın ve takım arkadaşlarının ikinci görevi Hürkuş'un arkadaşı, göklerdeki yeni yerli helikopter Gökbey'i kötü adam yaralı yüzün elinden kurtarmaktır. İkinci görevinde takıma yeni katılan üye kimdir? İkinci görevinde takıma yeni katılan üye Aslan'ın atölyesinde yaptığı robottur. Gökbey'in halka tanıtacağı gösteri nerede yapılmıştır? Gökbey'in halka tanıtılacağı gösteri Kapadokya'da yapılmıştır. İlk Türk eğitim uçağımız olan Hürkuş adını nereden almıştır? İlk Türk eğitim uçağımız olan Hürkuş adını Türk pilot ve uçak tasarımcılarından biri olan Vecihi Hürkuş'tan almıştır. Hürkuş uçağımızı yakından görmek için ne yapmamız gerekir? Uçağın şu an sergilendiği Eskişehir ilimize gitmemiz gerekir. İstikbal göklerdedir. Göklerini koruyamayan uluslar yarınlarından asla emin olamazlar sözü kime aittir? Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e aittir. Dördüncü, üçüncü etkinlikte metnin türü hikaye, metnin konusu Aslan ve arkadaşlarının Hürkuş ve Gökbey ile olan maceraları. Metnin ana fikri ilerlemiş bir millet olmak istiyorsak havacılık alanında gelişmiş olmamız gerekmektedir. Dördüncü etkinlik metni olayların oluş sırasına göre ana hatlarıyla anlatınız. Aslan, Mehmet, Zeynep ve Eren çok iyi bir takımdır. Hürkuş'la beraber kötülüklerle mücadele ediyorlar. İlk film olan Aslan Hürkuş Kayıp Elmas'ta Hürkuş'u elde etmek isteyen kötü niyetli kişilerden saklıyorlar. İkinci görev olan Gökbey'de Hürkuş'un arkadaşı olan helikopter Gökbey'i yaralı yüzün elinden kurtarıyorlar. Dördüncü etkinliğe geçtiğimizde metni olayların oluş sırasına göre anlatınız demiştik. İkinci e, soruda ülkemizde her yıl düzenlenen tek, Teknofest etkinliklerinde yerli üretimler tanıtılıyor. Bu etkinlik, etkinlikleri izlediğinizde neler hissediyorsunuz? Teknofest'te yerli üretim olan ürünleri gördükçe ülkem ve milletimle gurur duyuyorum. Gençlerin bu projelerde yer almaları gelecek adına beni çok umutlandırıyor. Yerli üretimlerin daha da artarak dış ülkelere bağlılığın bitmesi gerektiğini düşünüyorum.
Siz de dedelerimizin bıraktığı mirastan esinlenip hangi yerli proje içerisinde yer almak, vatanınıza hizmet etmek istersiniz? Benim projem sürdürüle-, sürdürülebilir tarım projelerine katkılarda bulunarak ülkemizin tarım potansiyelini arttırmayı hedefleye-, hedefliyorum. Dedelerimizin toprağa olan bağlılığı ve doğaya saygısını örnek alarak modern tarım tekniklerini geleneksel yöntemlerle harmanlayabiliriz. Böylece kırsal kalkınmayı destekleyebilir, yerel ekonomiye katkıda bulunabilir ve gelecek nesillere daha yeşil bir vatan bırakabiliriz. Ayrıca teknoloji ve inovasyon alanında geliştirilecek projelerle ülkemizin bilimsel ve teknolojik ilerlemesine katkıda bulunarak gençlere ilham verebiliriz. Bu tür projeler hem geçmişimize saygı duyur-, duruşu hem de geleceğimize yatırım olacaktır. Ee, Vecihi Hürkuş ve Nuri Demirağ'la ilgili yaptığınız araştırmada elde ettiğiniz bilgiler arkadaşlarınıza paylaşınız demiş. Vecihi Hürkuş'la ilgili bilgiler burada yazmakta. Türk havacılık tarihinin en önemli isimlerinden biridir. altı Ocak bin sekiz yüz doksan altıda İstanbul'da doğdu ve genç yaşta havacılığa olan ilgisi sayesinde bu alanda öncülük eden bir figür haline geldi. Vecihi Hürkuş hem pilot hem de uçak mühendisi olarak birçok başarıya imza attı. Kurtuluş Savaşı sırasında gösterdiği cesaret ve havacılık alanında yenilik çalışmaları sayesinde Türk havacılığının babası olarak bilinmektedir. Aşağıda da projeleri yer alıyor. Nuri Demirağ, Türkiye'nin ilk uçak fabrikasını kuran ünlü girişimcilerden biridir. bin sekiz yüz seksen altı yılında Sivas'ın Divriği ilçesinde doğan Demirağ, demiryolu inşaatlarında gösterdiği başarılarla tanınmıştır. Cumhuriyet'in ilk yıllarında demiryolu ağının genişletilmesine katkı sağlayarak Demirağ soyadını almıştır. Ancak onun vizyonu sadece demiryolu ile sınırlı kalmamıştır. bin dokuz yüz otuz altı yılında Türkiye'nin havacılık sanayini geliştirmek amacıyla bir uçak fabrikası kurmuş ve bu alanda önemli adımlar atmıştır. Yaptığı uçaklar Türk havacılığının temel taşlarından biri olmuştur. Nuri Demirağ yerli üretimde Türkiye'nin teknolojik bağımsızlığını hedeflemiş ve bu doğrultuda birçok yeniliğe öncülük etmiştir diyebiliriz. E, bu şekilde dersimizi de bitirmiş olduk. E, burada e, resim çizmeniz isteniyor, bireysel bir etkinlik ve şiiri e, buraya yazmanız isteniyor. Yine bireysel bir etkinlik. E, bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.